Beş oldu arasında. Sadece bir tane az e, beyaz verir. Az, az beyaz verir. Sadece ben bir tane daha var abi. Usta fiş alayım abi. Abi bu sal. Bir de fiş ver. Beyaz olsun. Ustam beşi verir misin? Beşi.
Evet. Dört. Bana dört tane devam ediyorsun.
Cag kebap Erzurum'a has bir kebap. Ee, odun ateşinde pişiyor. Koyun etinden oluyor. Ee, cağ ateşte, odun ateşinde pişiyor. Bu Osmanlı'dan kalan bir kebap oluyor. Osmanlı'dan sonra bu ata dedelerimize kalan bir kebap. Tortumu, Erzurum'un Tortum kazasına bir has bir kebap. Şu anda Erzurum'da yani dışarıdan gelen misafirler, işte büyük ağırlanacak işte, e, kül yeme, yemek olarak cağ kebapla ağırlıyoruz. Bunun önce iki gün önceden terbiyesini yapıyoruz. Zaten e, hayvanları ben kendim kesiyorum. Yani veteriner eşliğinde. E, depoda duruyorlar yani e, muhafaza yerlerimiz var. Diziliş şekli de e, şöyle diyeyim size. Hayvanı kesiyoruz mezbahada. Geliyor, geldikten sonra dinleniyor. Dinlendikten sonra te, e, terbiye ediyoruz işte. E, tuzu, karabiberi işte vesaire kattıklarımız. İki gün kaldıktan sonra şişlere bu şiş böyle yan yatırıyoruz, böyle dik takıyoruz. Taktıktan sonra bir de sıkıyoruz bunu böyle gevşek oldu mu biraz zor kesilir. Tekrar ocağa işte hazır konuma getiriyoruz.
Özellikleri bazı meslek sırları var. Yani bizim kebabımız biraz farklı. Yani koyun etinin her tarafından olmuyor. Boyun kısmını kullanmıyoruz, ayak kısmını kullanmıyoruz. Yağını kullanmıyoruz. Yani ortada yağ doluyor. Kesi şekilde şu anda ustam kesiyor. Cağları kestikten sonra tekrar altını orada kızartıyoruz. Bizim bu et, ette yani kolesterol olmuyor. Yani bu çok hafif et. Yörenin eti olduğu için bizim etlerde kolesterol yok. Bunu her yerde yapıyorlar şu anda. Ama şu bir gerçek ki bu bizim Erzurum'a has olup da bizim müessesenin de bir, bir farklı ayrıcalığı var. Cağ kebabın yanına soğan bırakıyoruz. Salata, yoğurt, ezme. Peşine tatlı ikram ediyoruz. Bir de yöremizin tatlı. Bir de malum e, biber kızartıyoruz. E, acı biber yani. Lavaşımız var. Şimdi lavaş yeme şekli şöyle. Ben size istersen bir yeme şeklinde size bir tarif edeyim. Ustacığım bana bir tane cevap verir misiniz? Şimdi bunlar, e, bu kebapların bir değişik değişik yeme e, stilleri var. Bir şöyle yiyoruz. Bir de şöyle çekiyoruz. Ben size de ikram edeyim. Bir de şöyle yiyoruz yani. Çatalla da yiyen olur ama dadaşlar diğerine şöyle yakışır. Tadını gördünüz yani. Bu lavaş ekmek de tandırda oluyor. Hani bu şöyle rabata şey rabata diyoruz böyle şöyle vuruyorlar şeye. Tandırdan çıkıyor. Bu da Erzurum'a bir has bir lavaş. Bu lavaş da Erzurum'un dışında böyle bir ince yapamıyorlar.
Cag kebap Erzurum'a has bir cag kebap. Yani bütün e, gelip de müesseselerimizde cag kebabını tatmalarını isterim bütün gelen dışarıdan misafirlerimiz. Cag kebabın adı şu şiş dediğimiz var ya, bunu önceden bu e, demir şişler yokmuş. Bunlar tamamen organik, yani şu odundan, odundan şiş yapıyorlar. İşte az önce ifade ettiğim gibi Osmanlı'dan kalma bir kebap ya. O günkü günde diyelim ki işte köyde üç kişi, beş kişi veya işte birleşiyorlar. O zaman bir koyun bir kuzu yiyorlar. Şu tamamen odun. O zaman e, şu demirler yok. Yani yerde şey koyuyorlar. Tamamen organik, taşların üstüne koyuyorlar. Taşların üstünde dönüyor bu. Şu gördüğümüz cağlar. Bunlar da odun. Yalnız demir olan bıçak kısmı. Yani cağın adı şimdi daha önce bu cağlara bico diyordular. Bico. Yani o zaman işte bu ata dedelerimiz kalkmışlar, bico diyordular. Sonradan bu cağlar demir olunca cag kebap adı aldı. Sabahla saat dokuzda başlıyoruz. Gece saat on ikiye kadar müessesemiz açık. Yani gel gör cag kebap olarak da şöyle ifade edeyim. Yani gerçekten müşterilerimiz gerçekten her insan seçkindi de bizim müşteriler daha seçkin. Yani her kesim, her yöreye, her kısma hitap ediyoruz. Özellikle dışarıdan gelen e, turist misafirler ya diyorlar böyle bir tat olmaz. Bu tada bayılıyorlar yani.